Ne haber Apo?
İyi kanka.
Yeni video çekiyoruz.
Gene gene mi? Gene mi?
Video çekiyoruz. Çok yoruldum kanka video çekmekten. Başım dönüyor. Uykum var ya.
Yoruldum artık.
Uykum var ya.
Yo.
Takıma gelsene oğlum.
Kanka çok yorulduysun. Çok yoruldum.
Neredesin kanka? Allah aşkına gel video çekelim.
Kanka dur, LoL'deydim.
Allah aşkına oğlum.
Kanka şimdi video şöyle girilir.
Heh, nasıl giriliyor kanka videoya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir
Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapıyoruz? Mortis rehberi yapıyoruz. Yanımda Apo var. Apo hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir Mortis Pro'su olarak ben de yardımcı olacağım sana.
Arkadaşlar videoyu birazcık yorgun çekiyoruz malum. Uyku düzenim bozuk olduğu için 15 yıldır falan uyumuyorum. Video yetiştirmek için videoyu yapmam lazım.
Evet, bu hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Tabii deli misiniz?
<laughs>
Kanka şuradaki, kanka hedefimiz şuradaki gümüş Leon'u öldürmek.
Gidip gidip işleyebilirim. Allah razı olsun.
Gel.
Gel. Gel gel gel.
Gel şarjı gel.
Allah aşkına Leon'u öldürelim. Gel.
Gel.
Nerede kanka o gümüş Leon?
Gümüş Leon neredesin? Gümüş Leon, gümüş. Ha burada mı? Burada burada burada.
Allah'ını seviyorsan nerede kanka?
Burada.
Gümüş Leon'u bul.
Leon gel buraya gümüş Leon.
Gel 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 gel.
Gel kaçıyor bak oğlum bak sıfır yüklü adamlardan kaçıyorsun. Ayıp değil mi lan, adam değil misin lan ayağında?
Oğlum korkağa bak korkağa.
Adam değil, öyle vurma, öyle vurma ne olursun.
Korkağa bak korkağa kanka kork.
Öyle vurma ne olursun, öyle vurma ne olursun.
Arkadaşlar şimdi ben Mortis rehber yapacağım ama beynim çok çalışmadığı için birazcık salak anlatabilirim. Mortis'in doğru build'i şu an gördüğünüz şekilde yıldız gücü 2, aksesuar 2, işte Mythic Gear, hasar. Mythic Gear'ın olayı tamamen hiper şarjdan geliyor. Ben hiper şarj yokken kalkan oynuyordum ama hiper şarj gelince bu Mythic Gear'e geçmek zorunda kaldık. Çünkü direkt dönüyor. Onun dışında Mortis'in en iyi map'i birinci savaş topu, ikinci elmas kapmaca, üçüncü ödül avı, dördüncü knockout. Savaş topu başla kanka. Arkadaşlar maç içinde size hangi lane'i hangi şekilde oynamanız gerektiğini anlatacağım. Eğer ki Mortis hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız öğrenmiş olacaksınız. Şimdi rakibe bakıyoruz. Rakipte ne var? Barley, sen Mortis. Bizim tabii ki oynamamız gereken karakter Barley ama sen ve Mortis'e karşı da eşleşmemiz güçlü. Sen bize anti değil veya Mortis bize anti değil zaten. Biz de Mortis'iz.
Lan adam ne yapıyor?
Oğlum ne yaptınız lan? Oğlum ne yaptınız lan?
O aynen Mortis rehberi kanka.
Güzel rehber kanka. Ama oğlum siz nasıl öldünüz <laughs> kanka Allah aşkına?
Kanka bilmiyorum.
Bir de Surge oynuyorsun. Arkadaşlar bu maç yapmamız gereken şey sürekli Barley'den feedlenip diğerlerinden ulti chainlemek. Yani buna giriyorsun. 3 tane vuruş attın, 2 vuruş ultin mi geliyor?
Sonra yanındaki köle sana bir tane pas atıyor.
Bak, şu adama aksesuar atabilirsiniz bence. Ulti atmaya gerek yok. Çünkü niye ulti atalım? Ultimiz çok değerli. 5 vuruşa geliyor. Apo bana pas atar mısın? Arkadaşlar ben Mortis'te genelde hiper şarjı birinci golü attıktan sonra veya birinci golü yedikten sonra kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hiper şarj attığınız zaman dönme derecesine geliyor. İşte rakip Mortis'ten önce ben hiperimi kullanmamaya çalışırım. Çünkü rakip Mortis kullanırsa Mortis çok güçsüz kalacak ama ben ona bayağı bağlı kalacağım.
Lan Barley öldü.
Falan fistan anlatabildim mi çok kendim bilmiyorum ama hiper şarjı çok güçlü Mortis'in demeye çalıştım. Bok gibi ulti attım bu arada.
Gol yiyeceğiz abi de. İleri attım Allah'tan.
Oğlum biz bunlara kaybetmeyelim lan.
Gol, iyi ki ileri attım.
Arkadaşlar gol yedikten sonra hiper kullanırsanız hemen gol atarsınız. Gol attıktan sonra hiper kullanırsanız bir gol daha atarsınız ve maç 2-0 olur. O yüzden ben hiper şarjı 0-0'dayken atmayı tercih etmiyorum.
Yani ben o zaman acı ilk golden sonra atarım ki.
Apo bana at. Tamam bak şu an biz golü bulduk sayılır.
At hacı golü.
Atıyorsun böyle. Bir vuruşu ultim geliyor. Şimdi Mortis'in hiper şarj atması lazım. Hiper şarj atıp bir gol atarsa ben diğer tur ben de hiper şarj atacağım.
At.
Ben de bir tur gol atacağım. Yani ne olacak? 2-1 olmuş olacak. Attı.
Abo tutturdu adam adam.
Muhtemelen %99 şekilde golü yedik. Ama benim de hiper şarjım var. Şimdi biz onlara üstünlük kuracağız.
Abi dediğin doğru. Dediğin doğru oldu hacı. Adam attı aksesi şey.
Bunu çoğu kişi bilmez. Bak atıyorsun abi şöyle, tamam mı? Sonra bir daha atıyorsun ve yani hiper şarjı saklayarak aslında maçı kazandırmış oluyorsunuz bu şekilde.
Hacı. Helal lan sana.
Bunlara karşı bu şekilde oynamanız gerekmez aslında. Direkt agresif de oynayabilirsiniz ama size anti olan karakterlere karşı bu şekilde oynayabilirsiniz.
Kanka bir saniye.
Hızlıca bir sonraki maça geçelim. Apo girersen maça.
Kanka bekle, skin alıyorum. Ultra sondajı Jack'i aldım, hadi girelim.
<laughs> Hepimizde Mortis, Jesse Colt.
İki tane şerefsiz var.
Adamların üçüne karşı da lane'iniz çok iyi. Size tavsiyem bu maçta en sağdan Colt'a dodge'layarak girmeniz olur. Çünkü Colt zaten AFK.
Kol AFK karşınıza AFK gelirse affetmeyin.
Böyle durumlarda Mortis'e girmeyin. 2 vs 1 hiçbir zaman Mortis'e girmeyin. Yanınızda Dynamike falan varsa. Yoksa ne oluyor? Mortis kasılıyor. Size de ulti atıyor. Sizden ulti kasmış oluyor. İki kişi aynı anda sıkmasına izin vermeyin Mortis. İşte şimdi adamlara yapacağım gibi. Ama yapamadım. Rakip Mortis'in interneti bu arada çok iyi. Bize sıkıntı çıkarabilir. Adam mantıklı oynuyor rakip Mortis mesela. Yapabileceği çok bir şey yok.
Bu hiper şarj mantığı güzelmiş ama.
Şimdi hasarı yetmediği için Jesse'ye böyle dümdüz koşabilirsiniz. Şöyle bir hareket yaparak can basarsınız ama geri zekalı olduğum için Mortis'e girip bir vuruşu ulti alırsanız Colt korkar. Colt öldü zaten direkt. Veya direkt şöyle bir şey de yapabiliriz. Çünkü Jesse bunu beklemez. Ama pro oyunculara karşı bu biraz daha zor. Çünkü adam tahmin eder senin topa değişeceğini. Daha garanti oynamak istiyorsanız topa koşmayın. Genel olarak Mortis'e adamlara odaklanın. Çok insan topa oynamayı tercih ediyor Mortis'e ama bence topa oynamak çok doğru bir karar değil çoğu zaman. Ve topu uzaklaştırma konusunda Mortis çok iyi. Topu uzaklaştırırsanız eğer benim dediğim taktiği yapıyor. Harcamayın hiperini diğer tur kullanmak için. Aa, adamların ikisi de öldü. Apo Allah belanı versin lan. Oğlum adamları öldürmezsin dedim kanka.
Lan ben ne alakalı?
Öldü adamlar, yok oldular. Kaybettik biz maçı.
Kanka ben oynuyorum oyunu da.
Tamam, Mortis hiperi boşa attı.
Ama bak hiperini boşalttı bak.
Bak hiperi bazen de böyle <laughs> hızlanmak için kullanabilirsiniz.
Bak bak.
Peki Mortis gibi hiperi iki kişiye değdiremeyecek şekilde kullanmayın.
Bak adam.
Ben bok gibi oynasam bile maçı biz kazandık. Niye?
Çünkü ben taşıdım.
Çünkü Apo taşı. <laughs> Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Yeni sponsorum olan Hesap.com'u size tanıtmak istiyorum. Hesap.com'da normal oyundan daha ucuz ve bonus ile beraber daha fazla taş satın alabilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkimden bana kayıt olursanız hem bana destek olur hem de daha ucuza taş satın alırsınız. Gördüğünüz gibi 2200 elmas 3800 TL, onun dışında 187 elmas 383 TL gibi fiyatlara burada taşlar satılıyor. Satın ala tıklayarak burada yazan şeyleri uygulayarak taşınızı satın alabilirsiniz. %100 güvenilir ve hızlı şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Ne geldi? Jackie, Ollie, Fang. Bu adamların üçü de tank. Hangisine en basit girersiniz? Ollie'ye girersiniz. Çünkü Ollie'nin anlık hasarı yok. Jackie'ye girerseniz direkt ölürsünüz. Jackie'den ulti kasmak çok mantıklı değil ama az çok hangisine girerseniz girin atabileceğiniz maksimum mermi.
Lan ne oluyor bana?
Ortalama 3-4. 3-4'ten fazla mermi atamıyorsunuz adamlar fazla beraber oynadığı için. Ya Mortis'te beklemenizi çok tavsiye etmiyorum.
Adam beni.
Çünkü beklerseniz çok geç ulti alıyorsunuz yani. Ölmekten korkmayın Mortis oynarken. KDA'nız, MDA'nız hiçbir şey önemli değil. Gideceksin abi. O ultiyi hiper şarjı kasacaksın. O adam ölür mü?
Gol yedik ha. Sinoplu Enes ne yapıyorsun hacı?
Bir vuruşu ultiniz geldiği için şöyle adama...
Oy, Sinoplu Enes.
Tamam ya. Attım. Ne yaptı lan Sinop'tu göremedim.
Sinoplu Enes'e iki tane hiper şarj. Evet, golü de ben attım arkadaşlar.
Hızlı Apo kanka sen direkt hiperini at, adamlar mermilerini sana harcasın. Şimdi Apo tank olduğu için Apo'ya adamlara mermilerini harcatacağız ama Apo niye top almadan gitti bilmiyorum.
Allah!
Evet, Apo adamların mermisini harcadı.
Hacı ne yap?
Ben Oli'yi öldürdüm.
Beyitlemek de bir taktiktir yani kardeşim de ben mi söylüyorum?
Yani bait. Takımınızı da baitleyebilirsiniz rakibin mermilerini sayarak. Şimdi adamların line-up'lanmasını bekliyorum. Niye? Hiper şarj ulti atmam lazım. Şöyle şöyle şöyle.
Golcü.
Gideceksin. Bunu da keseceksin. Daha erken de atabilirdim ulti ama 3 kişiye değdirmek varken niye 2 kişiye değdirelim? Arkadaşlar bildiğiniz gibi başka bir konuda aksesuar kullanımı Mortis'te aslında. Ben nasıl kullanıyorum aksesuarımı? Çoğu zaman beni direkt öldüremeyecek rakiplere karşı maç başı bir tane aksesuar kullanırım her zaman. Mesela Bibi'ye karşı hiç bekletmem. Çünkü mermi gerekiyor. Geri döneceğim şimdi Bibi'ye.
Atmıyorum golü kardeşim, hadi kasabilirsin.
Atma dur ulti kasayım, tamam. Bu da bir taktiktir. <laughs> Bunu atmama gerek yok. Apo yaptı. 5 tane vuruş attım. Aksesuar atmasaydım muhtemelen mermim de olmayacaktı. Ultimi alamayacak.
Bu ne? Karşıdaki Mortis herhalde senin daha atacağın videoyu izlememiş adam, boş boş ultiler at.
<laughs> Süper deşme.
Hal süper dash yap bakayım. At bakayım süper dash.
Aa, neyse.
<laughs> Adonis ne yapıyorsun lan?
Ya işte çok anlatamadım aksesuarı. Diğer maçtan devam edelim. Maç hızlı bitti. Arkadaşlar bu arada skinlerin de bence psikolojik olarak oyunda çok etkisi var. Bence şu iki Mecha Mortis daha az, yani daha az laglıyken bu Mecha Mortis bana daha fazla laglı geliyor. Bu psikolojik bir şey aslında ama bana öyle geliyor. Mesela Serseri Mortis hayatta oynamam. Çünkü acayip laglı geliyor. Bir el oynayayım hatta. Göstereyim. Maçımızda rakipte Sutu, Kenji, Jackie var. Şimdi bunlara karşı hepsi size anti arkadaşlar aslında baktığınızda ama Sutu'yu yakalama yolunuz var ve evet takımınızdan bak gördüğünüz gibi hayvansal delay var.
Bu kar.
Serseri Mortis oynarken bana bir şekilde delay girmeyi başarıyor. Şimdi Sutu'lara karşı ne yapabilirsiniz? Ya uzun dash oynuyorsa adam her türlü size anti ama kısa dash oynuyorsa adam ilk ultisini attığı anda adama dash atarsanız adam size bir şey yapamıyor genelde. Kenji'ye karşı da can basa basa oynarsınız. Ulti spamlaya spamlıyor. Yoksa Kenji sizi direkt keser birebir de. Şuradan bir şeyler çıkarttık.
Ters şarj al lan.
Şimdi ikinci aksesuarı kullandım 30 saniyede. Neden? Çünkü hiper şarj aldım. Ultim var. Şimdi dümdüz koş.
Allah.
Dodge'ladık. Helal. Şöyle bir şey yapalım.
Mükemmel.
Derken helal Enes. Hiper şarjımız var. 1-0 pozisyondayız. Hiper şarjı kullanabiliriz. 0-0 değil. Ben genelde 0-0'da kullanmıyorum.
Lan Sinop'lu
Bildiğiniz gibi kritik olmadığı sürece. Şimdi Jackie ile Stu'yu arka arkaya görmeye çalışıyorum.
Bir pas.
Şimdi Apo muhtemelen bunu sağlayacak birazdan.
Aynen kanka sağladım.
Sağlayacaktın az kalsın da olmadı.
Adam bana bırakmadı ki.
Şimdi Kenji'nin doğmasını bekliyoruz. Kenji doğdu mu? Şöyle bir hareket yapalım. Şöyle bir hareket yapalım. Ve acayip delay'im var. Çünkü <laughs> serseri Mortis oynuyorum.
Sarı Mortis neymiş lan?
Kır abi. Solu kırdı ya. Sağa şut çekeceksin. Adam sağa gidecek. Çünkü bir dakika, sağa mı dedim? Neyse, siz anladınız arkadaşlar. Şimdi rakip de Hank, Larry, Spike. Şimdi Spike kötü eşleşme. Spike'ı geçemezsin. Spike sizi tekler. Larry ile Hank iyi eşleşme. Ama Hank'in anlık hasarı olduğu için Larry ile yan yanayken adam size tek atabilir. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hank balonu patlatacak ya. Patlatsın balonu. Patlattı.
Ben patlasın diye girdim.
Gireceksin. Aynen.
Tamam.
Patlattığı anda giriyorsunuz ve adamlar bir şey yapamıyor. Çünkü anlık hasarları yetmiyor. Anlık hasarları yetmediği için de Mortis feed deniyor, feed deniyor.
Zaten timing zaten.
Feedlenmek dediğimde beslenmek oluyor arkadaşlar. Yani ultisi doluyor, hiper şarjı doluyor. Şimdi Hank onu patlatacak. Tamam, Hank beni Larry'e karşı engelleyemeyecek şu an. Larry'i öldüreceğim. Sonra hiper şarjı Spike'ı öldüreceğim.
Tamam.
Ve Hank Larry vs 3 atamayacağı için de otomatik kazanmış olacağız.
Bana patlattı gene.
Başka maça geçtik. Bull, Rico, Mortis.
Aha.
Rico.
Herkesin merak ettiği Rico eşleşmesi.
Evet. Rico eşleşmesinde arkadaşlar. Rico aslında bize anti gibi de değil gibi de. Rico'ya bağlı birazcık. Rico çok iyi oynarsa Mortis'e çok büyük sıkıntı çıkarabiliyor. Mortis'e topu ilk almayın. Topu ilk alırsanız böyle salak gibi ölürsünüz. Topu alırsanız eksi bir mermi. Karşınızdaki Mortis mantıken 3 mermi olduğuna göre adam öldüremeyeceksiniz. O yüzden bu hatayı yapmayın. Trickshot mevzusuna gelecek olursak. Trickshot arkadaşlar boş bir mesele. Sizin işte TikTok'ta, Reels'te gördüğünüz trickshot olayları genelde çok acayip boş, sadece içerik için yapılmış şeyler. Yani çok insan görüyorum Ranked'da, ne bileyim normal oyunda gidip trickshot dönüyor adam. İşte maç satıyor yani. Böyle şeylere gerek yok. Bu Mortis'in doğasında olan bir şey değil. Gerek yok yani. RZB bunu böyle lanse etti belki ama Mortis'te kill almak trickshot atmaktan daha önemli. Belki havalı gözüküyor falan fistan ama içerik üretmiyorsanız bu çok mantıksız bir şey çoğu zaman. Sadece gerektikçe trickshot atın. Açınız yoktur kaleye. İşte sağdan soldan bir yerden sektirmeniz gerekir. Yapın. Ki bunu ben de yapıyordum. Bak buradan atamayız muhtemelen. Mortis aldı bizi ama hiper şarjım var. Bizim gol yememiz veya gol atmamız lazım. Gol yersek de Mortis'in hiper harcaması lazım. Yoksa kaybedebiliriz bu maçı. Bu maç riskli bir maç. Şöyle adam topun önüne geldiği anda gideceğim topa.
Çok kötü hiper attı.
Şöyle bir şey yapalım.
Helal.
Tamam. Ya bunları çok anlatmıyorum. Şu an yaptıklarım zaten refleks ve tecrübeye dayalı şeyler. Yani elinize alıştıkça siz de yapabilirsiniz. 3 mermi harcadı.
Gol yiyeceğiz.
Gol yedik.
Gol yedik.
Ama adamın hiperi yok, ultisi yok. Bizim Apo'nun buna karşı oynaması lazım. Ben Rico ile Mortis'e karşı oynayabilirim. Sen sola geç. Topu alayım ben. Şöyle bir şey yapayım. Tamam. Mortis topu aldığı için öldü.
Adamların hiçbiri sağa gitmedi lan.
Aa atamadım. Helal lan Enes.
Adamların hiçbiri sağa gitmedi.
Atacağız. Şimdi Mortis muhtemelen bize bir şey yapamayacak. İki kişi olduğumuz için. Çünkü Enes'e pas atacağım. Enes'e gerizekalı olduğu için sağ değil sola pas atacak.
<laughs>
Bir deş attık. Bir de şu ultimiz geliyor. Girdik.
Açık alan.
Tamam. O son deşi yanlışlıkla attım. O yüzden öldüm. Hataydı bu.
Şimdi sıra benim taşımamda arkadaşlar, sakin. Ananı avradını. Ne oluyor oğlum?
Şimdi bir vuruşu ultim geliyor. Düşündüğüm şeyi yapabilirsem güzel olacak. Şimdi topu önümüze almamız lazım. Ama top önümüze düşmüyor. Top önümüze düşmüyor. Bu maç loz gibi ya.
Ayıp mı ettik? Herkes bana 3 tane hiper şarj bir yer.
Şarj uyarısı geldi. <laughs> Rakip de Frank, Maze, Mortis. Ki Mortis'in en çok oynandığı karakter genelde yanında Frank. Bunun mantığı da arkadaşlar, Frank'in canı çok yüksek olduğu için Frank rakibe çok fazla mermi harcatıyor ve Mortis daha kolay girebiliyor ve hiper şarjı falan bayağı işe yarıyor Frank'in. Mortis de bayağı uyumlu karakterler aslında. O yüzden Frank'te oynayabilirsiniz Mortis kasıyorsanız. Onun dışında Stu olabilir üçüncü olarak, Max olabilir. Bu rakibe karşı ne yapmamız gerekiyor? Frank'in her zaman arkasına geçip ulti kasmamız gerekiyor veya Apo da öldürebilir adamı tabii. O da bir
<laughs> Rico olduğum için.
Tamam. Şu an internetim hızlı zaten. Tabii bir vuruş ultim geliyor. Maze'in ultisi de olsa bana engel olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir vuruş ultisi gelen tehlikeli bir Mortis'im şu an. Ve adamlar öldü.
Helal.
Frank'ten feedlendik ve maçı kazandık. Böyle durumlarda gidip Maze'e kafa atmayın. Ne olursa olsun. Maze'in canı bir bile olsa çoğu zaman Maze'e girmemeniz gerekiyor aslında. Çünkü Maze aksesuarıyla direkt size 3 mermi atabilirsiniz bomba. Kaç like'a gelir sence ikincisi Apo?
Kanka kaç dakika? 5000 yeter ya. Çünkü millet öğrensin.
5000 ne kanka? Oha arkadaşlar.
5000 yeter kardeşim.
2000 like'a videonun yenisini çekeriz.
Ya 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 ya. 5000 ya.
Şimdi rakipte Juju, Bibi, Bull var. Bibi ile Juju beraber oynuyorsa ne mutlu bize. Böyle Bibi'nin bak dikkat ettiyseniz her Bibi sıktığında bekleyerek sıkıyorum ki arkasına geçebileyim. Yani Bibi'ye bodozlama 3 mermi atmayın. Atıcılara karşı bodozlama 3 mermi atabilirsiniz ama Bibi'ye karşı yapamayız arkasına atabileceği için bizi. Ve adamlar şu an çok iyi yerleştiler.
Baba. Ama Rico olduğu için takımda.
Şöyle yapalım.
Aa, ulti atamadım. Yapmamız lazım. Ben yanlış yaptım ya.
Kart oynasana oğlum.
Neyse. Kazanalım. Arkadaşlar bu videoda buraya kadar olsun o zaman. Yani anlatabileceğim her şeyi anlatmadım. Bunu böyle farklı 10 pro tips şeklinde videolar var biliyorsunuz yabancıların yaptığı. O şekilde de çekebilirim böyle dostluk başında göstermeli. Süper Dash nasıl atılır? Abi bir maçta Süper Dash göstereyim bari. Onu hiç göstermedik. Rakipte Bull, Rico, Mortis. Aslında hepsi bize karşı kötü eşleşme. Bizim girebileceğimiz tek rakip Mortis. O da bizimkilere dash attığı zaman.
Oğlum aksesuar basamadım top ayağımda diye.
Aynı anda yememeye dikkat edin. Yani arkadaşınıza girerken direkt girmeyin Mortis'e. Çünkü ikinizden birden kasılabilir. Öyle de ulti alması çok kolaylaşır. Aynı anda hiçbir zaman rakip Mortis'ten mermi yemeyin. Kendinize gayret edin aynı anda mermi atmaya. Gerçi Sinop'lu adamları dövüyor ama.
Sinoplu Enes çok hard oynuyor bu arada Sinoplu.
Aynen Sinop. Şimdi bir vuruş ultimiz geliyor. Bull da olsa bizi tek atamaz. Şimdi Bull'dan gireceğiz. Ya bayağı hasar verdik. Orayı Apo artık toplar bence. Hadi Abdurrahman.
Of, topluyorum. Topladım.
Kazandık galiba. Ama Süper Dash atacağım ya.
Kazanmadık, atamadık.
Bitirmeyelim.
Atamadık.
Ama Süper Dash atamam. Öldükten sonra Süper Dash atma zorlanıyor falan. Ya bayağı bir meselesi var Mortis'in arkadaşlar.
O ne demek lan? Ben onu bilmiyorum.
Anlatabilecek çok fazla şey var bu karakterde. Şimdi size dostluk maçında anlatmak istiyorum ama.
Abi kardeş dostluk maçında anlat şimdi.
Yani neyse şu adamlara bir team wipe atalım ya.
Bitir maçı bitir.
Tamam.
Bye.
Süper Dash'i de gösterdik hafiften. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Mortis'e dash, dribble gibi bir olay var. Şimdi göstereceğim size. Bu bildiğiniz gibi. Bir de bunu süperle yapılan hali var. Şu şekilde. Şimdi size bunun garip bir bug'ını göstereceğim. Artık bug mı denir, oyun bilerek mi kaldırmıyor bilmiyorum. Şimdi az önce süper dash attım gördünüz. Bunu direkt şey olarak göstereyim. Bir dribble yapacağım. Bak ultiyi atamadım gördüğünüz gibi. Şu an böyle ultiyi atamıyorum nedense. Veya bunu süper dash yaparak da göstereyim. Bak atmıyor. Normalde vuruşu bırakıyorum ama atmıyor. Şimdi öldür beni Apo. Şimdi doğdum. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum hemen. Öldükten sonra geliyorsun, hop bırakıyorsun, top gidiyor. Yani bu Mortis'in garip bir bug'ı ve öldükten sonra süper dash atmak her zaman zorlaşır. Hani daha ince yapmanız ve internetinizin daha iyi olması gerekir. Şimdi yapamayabilirim. Bak yapamadım. Hani öldükten sonra hem süper dash atmak zorlaşıyor hem de böyle bir şey ekleniyor Mortis'e. Süper dash atmak istiyorsanız biraz beklemeli şey yapmanız gerekiyor. Yani elimi göstermem gerekiyor aslında ama handcam yapamam şu an. Şöyle yapmanız gerekiyor. Onu da bir tık daha hassas yapmanız gerekiyor. Muhtemelen yapacağım.
Bak şimdi direkt top gitti gördüğünüz gibi. Daha da zorlaştı yani. Bu da Mortis'in böyle bir bug'ı diyelim artık. Bunları anlatmamı istiyorsanız Mortis'le alakalı bu tarz şeylere 2000 like atın. Ben yeni bir video çekerim bunun hakkında. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İlk defa bir videoda sanırım bu kadar fazla konuştum ve bir şeyler anlattım. Görüşürüz Apo.
Hadi görüşürüz. Hadi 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 hadi.
Hadi bay bay. Hadi hadi görüşürüz. Hadi. Ya abi çıldırtma.